Saygıdeğer izleyicilerimiz, ırkçılık yüzünden, Almanya'daki ırkçılık yüzünden bir aile tasını tarağını topladı, Türkiye'ye döndü. Müslüman ayrımcılığı nedeniyle Türkiye'ye döndü. Türklere yapılanlar nedeniyle Türkiye'ye dönen vatandaşlarımızın haberini şimdi sizlerle paylaşacağım. Almanya'daki ırkçılık ve İslam karşıtlığından rahatsız olan Kahramanmaraşlı gurbetçi Yücel ailesi Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Ertuğrul Yücel yurt dışındaki gurbetçilere de sizler de dönün çağrısı yaptı. Kahramanmaraşlı Ertuğrul Yücel hayallerini gerçekleştirmek için işçi olarak 2007 yılında Almanya'ya gitti. Almanya'nın Stuttgart kentinde yaşayan Yücel gittiği dönemde kendi işi olan ikinci el otomobil alım satımı ve araç işleriyle uğraşırken evlendi. Aybike Ertuğrul Yücel çiftinin iki erkek ve iki kız çocukları dünyaya geldi. Almanya'daki ırkçılık ve İslam karşıtlığından rahatsız olan Yücel, anne baba ve memleket sevgisinden dolayı da kesin dönüş kararı aldı. Eşi ve çocuklarıyla birlikte Almanya'da yola çıkan Yücel ailesi 3500 kilometrelik yol kat ederek memleketi Kahramanmaraş'a geldi. Ailesi, akrabaları onu alkışlarla karşıladı. Türkiye'nin son dönemde ekonomik anlamda atılım yaptığını söyleyen Ertuğrul Yücel, 2007 yılında Almanya'ya gittim. 2007'den bu yana orada çalışıyorum. Öncelikle aileme olan vefa duygusuyla, daha sonra kahraman kente olan vefa duygusuyla ve çok sevdiğim ülkeme Türkiye'ye kesin dönüş yapma kararı aldım. Evlatlarımı Türkiye'de yetiştirmek istedim ve Avrupa'da artan ırkçılık, koronavirüs ile ilgili kısıtlamalar, Türklere karşı bakış açısı, Türk denince İslam'a bakış açısı sebebiyle Türkiye'ye kesin dönüş yaptık. Kısacası dinimizi daha rahat yaşayabilmek ve hasret kaldığımız ezan sesine kavuşmak için kendi yurdumuza döndük. Avrupa'daki Türklerin bugünkü duruşunu değiştiren, orada özgüvenini arttıran, geri dönme hayallerini yeşerten Cumhurbaşkanımıza ve hükümetine teşekkür ediyorum. Türkiye'nin şu andaki pozisyonu ve gelişmişliği bizim gelmemizdeki etkenlerden biri oldu. Avrupa'daki Türklerin de bir an evvel dönmelerini ve ana yurtlarında ülkemize fayda sağlamalarını ve en azından oradaki bilgi birikimlerini buraya taşımalarını istiyorum dedi. İnsanların Almanya'yı gözünde büyüttüğünü söyleyen Ertuğrul Yücel'in eşi Aybike Yücel, Almanya denince çok büyütüyorlar orayı, fakat insan olduğu için değil de seni kıyafetine göre yargılıyorlar. Bu da insanı haliyle üzüyor. Çocuklarım orada okula başlamışlardı. Onlar da zaten Türkiye'ye dönmek istiyorlardı ve Almanca'da sıkıntıları vardı. Hep birlikte geldik ve yolculuk da güzel geçti. Çok eğlenceliydi diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, bakın.
Almanya ve diğer ülkelerden Türkiye'ye kesin dönüş yapmak isteyen pek çok vatandaşımız bize Emekli TV'nin Facebook, Instagram hesabına ulaşıyorlar ve sorunlarını aktarıyorlar. Kesin dönüş yapmak istediklerini söyleyenlerin sayısı her geçen gün daha da artıyor. Kesin dönüş yapmak isteyenler tabii ki ekonomik anlamda Türkiye, Almanya kadar gelişmiş olmasa da vatandaşlarımızın kendi kültürlerini yaşama istekleri, kendi dinlerini yaşama istekleri burada ağır basıyor. Avrupa'nın vatandaşlarımızı gece gündüz çalıştırıp onların adeta kanını emercesine, iliğinin son damlasına kadar sömürmesinden sonra tabii ki vatandaşlarımız memlekete dönmek istiyor. Tabii ki ekonomik şartlarını hazırlayanların dönmesinde fayda var. Yoksa Türkiye'ye gittiğimizde yeni bir ekonomik sıkıntı yaşayabilirsiniz. Aman aman şartlarınızı oluşturduktan sonra bana sorarsanız bir dakika dahi beklemeyin. Çocuklarınızın eğitimini iyi düşünün. Türkiye'deki şartları iyi düşünün. Yaşayabileceklerinizi iyi düşünün. Eğer kafanızda tamam diyorsanız ondan sonra Allah selamet versin. Allah yolunuzu açık etsin. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Türkiye'den akıllara durgunluk veren, bizleri çok üzen bir olayı sizlerle paylaşacağım. Almanya'da yaşayan iki vatandaşımız çocuklarıyla beraber İstanbul'a tatile gidiyorlar. Bildiğiniz üzere hafta sonu İstanbul'daki sokağa çıkma yasağından Alman vatandaşlığı olanlar, yabancı vatandaşlığı olanlar etkilenmiyor. Gelin görün ki çocuklarıyla beraber iki hanımefendi İstiklal Caddesi'nde yürürken arkalarından birinin onları takip ettiğini anlıyorlar. Emin olmak için birkaç kez duruyorlar ve o arkalarından yürüyen kişinin de durduğunu, onları takip ettiğini anlıyorlar. Daha sonra İstiklal Caddesi'nden Taksim Meydanı'na, anıtın olduğu yere doğru gittiklerinde polisi görüyorlar ve durumu polise anlatıyorlar. Polis bu kişiyi yaka paça yakalıyor ve bu sırada polise şunu söylüyor. Bu hanımefendilere şunu söylüyor. Abla, benim sizlerle ne işim olur diyor. Tabii işi olduğu çok açık bir şekilde belli. Polis kendisini hemen yaka paça yakalıyor. Önce kendisine 3600 lira sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için ceza kesiyor. Ardından da karakola götürüyor. Hukuki işlemleri başlatıyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Taksim ve civarı, İstanbul'da Taksim ve civarı gerçekten sıkıntılı bir yer. Aman siz siz olun. İstanbul'a gittiğinizde Taksim ve civarında Beyoğlu, İstiklal Caddesi gibi yerlerde çok çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu haberi vermek üzücü bir şey ama gerçekleri de bilmemiz gerekiyor. Özellikle hırsızlığa karşı, çantaya karşı, dilencilere karşı. Bakın paranızı sakın ortada kalabalık bir yerde çıkarmayın. Çünkü başınıza istenmeyen olaylar gelebilir. Bakın bu olaylar dünyanın her yerinde var. Bir örnek vereyim. İspanya'ya gittim birkaç yıl önce.
Oradaki arkadaşlarımızın bize söylediği tek şey sakın telefonunu masaya koyma, çantanı önüne al, cüzdanına dikkat et dediler. İlk daha gittiğimde söyledikleri tek şey bu. Örneğin restoranda oturuyorsun dışarıda. Koydun telefonunu, cüzdanını, hırsız alıyor gidiyor. Bakın o nedenle aman aman çok çok dikkatli olun. Her yerde var. O nedenle bizim vatanımız, canımız, ciğerimiz ama kötü niyetli insanlar da var. Hal böyle olunca da böyle üzücü olaylar yaşanabilir. Tedbirinizi alın. Türkçesi bu. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'nın en güzeli seçildi. Şimdi diyeceksiniz ki Emekli TV'de güzellik yarışması haberi mi veriyorsunuz? Veriyoruz. Bakalım. Farklı biraz. Bildiğiniz üzere güzellik yarışmaları hep mayolu, bikinili kadınların böyle bir podyumda yürümesiyle olan yarışmalar. Ama şimdi Almanya'da enteresan bir seçim yöntemi olmuş. Yani güzeli seçmek için enteresan kriterler koymuşlar. O nedenle bu haberi buraya taşıdık. Bakın. Aile ve ev yaşantısı, seyahat ve doğayla olan ilişkisi, aktivite ve sağlık, bakım ve güzellik, yaratıcılık ve girişimci ruhu, tarz ve moda, yemek kültürü ve sosyal angajman kuralları göz önüne alınarak güzel seçiyorlar. Anneler katılabiliyor buna. Yani illa hani bekar olması, evlenmemiş olması gibi şartlar yok. Ve bunun sonucunda değerli izleyicilerimiz, bakın kim seçiliyor? Anja Kallenbach adlı bir kadın seçiliyor. Almanya güzeli olarak ilan ediliyor. Ortaokulu bitirdikten sonra meslek eğitimi alan Kallenbach daha sonra öğrenim hayatına başladı ve işletme fakültesinden mezun oldu. Serbest meslek hayatına atılan Kallenbach ortağıyla birlikte 2 adet bisiklet mağazası işletiyormuş. İşte yani kadınların sadece görünüşleriyle falan ilgili bir durum değil. Donanımlarıyla ilgili, yaptıklarıyla ilgili, hayata kattıkları değerle ilgili değerlendiriliyor. Yapacaksanız böyle yapın. İşte Almanya'nın güzellik yarışmasında birinci olan hanımefendi, arkamda gördüğünüz hanımefendi. Evet, donanım, bilgi, birikim, yani her şey işte ince görün, işte bikiniyle şöyle görün falan gibi şeyler zaten benim tasvip etmediğim konular. Hal böyle olunca da bu tarz bir haber olunca da sizinle paylaşmak istediğim değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'nın eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy'nin yolsuzluk nedeniyle 3 yıl hapis cezası aldığı açıklandı. Sarkozy'nin bildiğiniz üzere Libya'nın eski öldürülen devlet başkanı Kaddafi'den seçim için para aldığı, seçim kampanyasını yürütmek için para aldığı ortaya çıkmıştı. Yürütülen bu soruşturma kapsamında 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bakın bu olayı niye veriyorum size? Bildiğiniz üzere Libya'nın lideri Kaddafi öldürüldü. Kim yaptı bunu? Bunu yapanlar yine Fransa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin tırnak içerisinde Batı'nın kışkırtmış olduğu ülkeler. Evet. Hatta ve hatta Libya'daki karışıklıklar başladığında ilk savaş uçağını kaldıran ülke Fransa oldu. Fransa gitti Libya'yı vurdu. Bakın hem para alıyorlar Kaddafi'den hem de gidiyorlar adamın ülkesini bombalıyorlar. Arap Baharı dediler. Bütün Kuzey Afrika'yı, bütün bu Müslüman coğrafyanın hepsini darmadağın ettiler. Şimdi gidin bakalım Libya ne halde? Şimdi gidin bakalım Suriye ne halde? Bu ülkelerin hepsi darmadağın olmuş vaziyette. Demokrasi vaat ettiler, özgürlük vaat ettiler, insan hakları vaat ettiler. Gidin bakalım ne halde? Libya'da biliyorsunuz Fransa ile Türkiye'de karşı karşıya şu anda. Türkiye Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümetle beraber ilerliyor ama görüyoruz ki Fransa çıldırıyor. Niye? Petrol savaşı var. Petrolü kapmak istiyor Fransa. Ama Türkiye ne yaptı? Adeta tokatı vurdu. Fransa'yı def etti oradan. Fransa hala kaşınıyor ama istediğini alamıyor. Niye? Oyuna Türkiye girdi. Evet. Bu kadar ciddi bir durum söz konusu. Bildiğiniz üzere Yunanistan'ın kışkırtmasıyla beraber Fransa savaş gemisini Ege Denizi'ne göndermişti. Ne oldu? Geldiği gibi gitti.